Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel kese lif modelin yapımını göstereceğim. Yakından bakalım, modelimiz bu şekilde. Yapımı çok kolay ve çok güzel oldu. Aynı zamanda çok kullanışlı. Her sırasını adım adım anlatıyorum. Benimle birlikte kolaylıkla örebilir, bu güzel modele sahip olabilirsiniz. Çeyizlerinize koyabilirsiniz, hediye edebilirsiniz. Gündelik kullanıma uygun bir model oldu. Bağcık kısmı da dahil videomda hepsini anlatıyorum. Eminim her rengi çok güzel olacaktır. Modelimizin hemen arkasını da çevireyim. Arkası da bu şekilde gayet güzel oldu. Hemen ağız kısmını da göstermek istiyorum. Geniş oldu. Gönül rahatlığıyla örebilirsiniz. Böyle. Sizler de dilediğiniz renklere uydurup bu güzel modeli örebilirsiniz. Ve modelimizi takım olarak yapabilirsiniz. Daha öncesinde böyle uzununu yapmıştım. Yapımı kanalımda mevcut. Böyle kalan iplerimi değerlendirmiştim. Sizler de bu uzunla kese lifi takım yapabilirsiniz. Modelimin yapımında 2 milim tığ kullandım. Kullandığım ipler beyaz, pudra pembesi ve turkuaz kullandım. Kanalıma abone olup videolarıma beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. 2 milim tığ kullanıyorum. Elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Ortasıyla başlayalım. Hemen beyaz iple başlayalım. 1, 2, 3, 6 tane zincir yapalım. 6 tane zincirimi yaptım. En alttan ikinci zincire buraya batıyorum. Şöyle küçük bir halka oluşturdum. Bir zincir yaptım. Halkanın boşluğuna fıstık yapıp kapatalım. Ortası olduğu için 4 sefer sarıyorum. Kapattım. Araya 2 zincir olsun. Tekrar yapıyorum halkanın boşluğuna. Toplamda 6 tane olacak. Kapattım. 2 zincir, tekrar yapıyorum. Evet, 2, 4, 5 oldu. Bir tane daha yapalım.
6 tane oldu. 2 zincir yapalım. Buradaki fıstığın üzerine ilmek kaydırarak sabitleyelim. Bir zincirle ipimizi burada keselim. Şimdi hemen diğer rengimi alacağım. Arkasından da şöyle gizleyeceğim. Evet, şuradan herhangi bir yerden fıstığın üzerinden renkli ipimi alıyorum ve bunu buraya sabitliyorum şu şekilde. Ardından 3 zincir yapalım. Buraya fıstık yapıp kapatalım. Bir zincir tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan aşağıya yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. 2 zincir yapıyorum. Yandaki fıstığın üzerine fıstık yaparak geçiş yapıyorum. Böyle kapatıyorum fıstığı. Bir zincir, aynı işlemi tekrarlıyorum. Buraya bir tane kapatmadan aşağıya yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. 2 zincir yapıp yandaki fıstığın üzerine geçiyorum fıstık yaparak. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. 2 zincirle yan tarafa geçeceğim. Evet, bu şekilde sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna geldim. Yine 2 zincir yapalım. Buradaki başlangıç fıstığının üzerine ilmek kaydıralım. Şimdi burada 1, 2 ve 3 zincir yapalım. Bir ileriye tekrar ilmek kaydıralım. Sökülme olmasın. Bir zincir yaptım ve ipimi kesiyorum. Renk değiştirerek yapacağım. Düz yapacaksanız kesmenize gerek yok. Şimdi hemen şuradan başlıyorum. Buradan da başlayabilirsiniz. Şuradan başlayacağım ben. Hemen pudra pembesini aldım. 3 zincir yaptım. Sökülme olmasın yine. Buraya Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi. Bu son noktayı yapıyorum dilimimizin üçüncüyü. 3 taneye kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Burada mutlaka dilim sonunda artırma yapıyorum. Buraya bir tane, son nokta burası. Bu şekilde ikili kapatarak artırma yapıyorum. Şöyle yatay fıstık sayısı 2 tane oldu. 2 zincir yapıp yan dilime geçiyorum fıstık yaparak. Bu şekilde fıstığımı yaptım. Bir zincir, buraya bir tane, hemen aşağı yapıyorum ikinciyi ve üçüncü ise yan tarafa yine aynı şekilde üçünü kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya bir tane yapıyorum. Artırma yapıyorum mutlaka. Son noktaya tekrar yapıyorum. İkisini kapatıyorum. İki zincirle yan dilime geçerek bu işlemi 4 tane daha dilime de uyguluyorum. Sıra sonuna geliyorum. 2 zincir, hemen buraya geçiyorum. Evet, aynı işlemleri tekrarlayarak sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna gelmek üzereyim. 2 zincir yapalım. Buraya fıstığın üzerine ilmek kaydıralım. 3 zincir yapalım. Bir ileriye yine tekrar ilmek kaydıralım. Bir zincirle ipimizi keselim. Bu şekilde sökülmesin diye böyle 3 zincirle sabitliyoruz. Evet, şimdi tekrar buradan başlayalım. Şuradan herhangi bir dilimin bu noktasından başlayabilirsiniz. Aynı yöntemle ilerleyecek çünkü. Buraya sabitledim. 2 veya 3 zincir yapıp bu noktaya bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya bir tane aşağıya yapıyorum. Yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde üçünü kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi. Son nokta bu dilime yapıyorum ve üçünü kapatıyorum. Dilim sonunda mutlaka artırma yapıyorum. Buraya bir tane, son nokta burası.
Bu şekilde ikili kapatıyorum. İki zincirle yan dilime geçeceğim. Yatay fıstık sayısı en altta 1, 2, 3 oldu. Ve istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar her sırada bir tane artmış olacak. Hemen yan tarafa geçerek aynı işlemi uyguluyorum. Fıstık yaparak geçtim. Üçlü kapatıyorum. İki tane üçlü kapattıktan sonra arttırma yapıyorum mutlaka. İkili kapatıyorum. İki zincirle yan dilimi geçiyorum. Evet, bu şekilde modelimizi istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar örelim. Ben böyle renkler değiştirerek yapacağım. 3 renk böyle yapacağım. İstediğimiz boyuta kadar gelesiye kadar modelimizi örelim. Evet, ben bu şekilde istediğim büyüklüğe gelesiye kadar ördüm. Yatay fıstık sayısı 7 tane olasıya kadar devam ettim. Hemen şöyle sayayım şuradaki sayılarda 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 sıra ördüm. Yuvarlağı saymadım. Yakından da şöyle göstereyim. 2, 4, 6 ve 7 tane. Benim için bu büyüklük yeterli. Daha küçük ya da daha büyük yapabilirsiniz. Bu parçadan 2 tane olsun. Kese lif yapacağımız için iki parçayı birleştireceğiz. 2 tane olsun. Hemen ters tarafını içe alıyorum. Düz tarafını dışa alıyoruz. Böyle arkası da bu şekilde. Düz tarafları hep dışa baksın. Şimdi şuradan ben iplerimi kestim. Bir ikinciden böyle bir ikinciye. İlk etapta ikisini bir birleştirelim. Tekrar yapayım. Evet, ikinciden birleştirdim dilimin hemen en başından. Buraya 3 zincir yapalım. Şu küçük ipi de içine alıp buraya fıstık yapıp kapatalım. İkisini bir birleştirdim. Bunu kapatıyoruz. Bir zincir yaptım. Şöyle de göstereyim. Şimdi ağız kısmı olduğu için tek parçasını örerek devam edeceğiz. Buraya bir tane, hemen yan tarafa Bu şekilde ikisini kapatıyorum ve kutu teknikle öreceğim ağız kısmını. Bir zincir. Buraya bir tane, hemen yan tarafa ikili kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Bu şekilde ikili kapatıyorum. Evet, böyle devam edelim ikili kapatmaya. Evet, bu şekilde devam edelim. Evet, bu şekilde ikili kapatmaya devam ettim ve tekrar bir birleştirme yapacağız. Şu yatay fıstık sayısını da sayayım. 2, 4, 6, 8, 10 tane. 10 tane ikili kapatmışız bu şekilde. Ve buraya bir tane yapıyorum. Şöyle buraya yapıyorum. Hemen diğer parçamı da getirip tam denk gelen kısma, yani şu noktaya dikkatlice bakalım. Evet, burası. İkisini bir alarak fıstık yapalım. İkisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Şimdi buraya bir tane ve çevirelim. Yine tek parça öreceğiz. Hemen yan tarafa ikisini kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar buraya bir tane, yan tarafa ikisini kapatıyorum. Evet, ikili kapatarak devam edelim. Sıranın sonunu birlikte yapalım. Evet, bu şekilde sıra sonuna gelmek üzereyim. Tek parçasını yine böyle ikili kapatarak devam ettim. Şurada sıranın sonunda bir tane batılacak yer var. Şurası da başlangıç fıstığı. Buraya dikkat edelim. Buraya bir tane, hemen son nokta yapıyorum ikinciyi ve başlangıç fıstığının üzerine yapıyorum üçüncüyü. Bu şekilde tığımda 3 tane olmalı sıra sonunda. Üçünü kapatıyorum ve bir zincir yaptım. Böyle sıra sonumuz bu şekilde hazır. Şimdi ben ip değiştirerek yapacağım. Siz tek renkte yapabilirsiniz. 3 zincir yapalım. Hemen bir ileriye ilmek kaydırıp bir zincirle ipimizi keselim.
Şurada hemen üçlü toplamıştık. Şuradan başlamak istiyorum ben. Renk uyumunu bozmak istemediğim için yine aynı renklerle sırasıyla devam edeceğim. 2 zincir yaptım. Burada başlıyorum. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir, buraya bir tane ve yan tarafa bu şekilde ikisini kapatıyorum. Evet, altta kurulumu yaptık. Şimdi daha kolay olacak. Her noktaya batarak ikili kapatarak sıra sonuna gelelim. Sıra sonuna birlikte bir kez daha yapalım. Ve bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelesiye kadar aynı yöntemle örmeye devam edeceğiz. Şimdi her noktaya batarak, her noktaya böyle batarak sıra sonuna gelelim. Sıra sonunu birlikte örelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna gelmek üzereyim. Hemen birlikte örelim. Şurada batılacak bir yer var. Buraya bir tane. Hep sıra sonları bu şekilde olacak, unutmayalım. İkinciyi buraya yaptım. Üçüncüyü ise fıstığın üzerine, başlangıç fıstığın üzerine yapıyorum. Bu şekilde tığımda 3 tane, üçünü kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar ipimi keseceğim. 3 zincirde bir ileriye sabitleyip ipimi keseceğim. Buradan yine turkuaz rengini sabitleyip aynı şekilde başlayacağım. Ve ağız kısmını istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar bu şekilde örmeye devam edeceğim. Ben birkaç sıra öreceğim. Şimdi hemen kenar oyasını göstermek istiyorum. Videomda da sayarım kaç sıra ördüğümü. Hemen bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. İstediğim uzunluğa gelince kenar oyasını yapacağım. 4 zincirle bu üzerine sabitliyorum. Böyle tekrar 4 zincir sabitliyorum. Bu işlemi 3 sefer tekrarladım. Bir zincir yapıp hemen sıradaki yere fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. Böyle 4 zincir bu üzerine sabitliyorum. 4 zincir sabitliyorum. Bir zincir yapıp bu yan tarafa geçiyorum. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. Evet, böyle bir kenar oyası yapacağım. Farklı kenar oyaları da kanalımda bulunmaktadır. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Şimdi ben şuradaki birleştirmeyi de hemen göstermek istiyorum. Yine aynı kenar oyasını uygulamak istiyorum. Buraya Hem birleştireceğiz hem de kenar oyasını aynı şekilde yapacağız. Hemen başlangıcını göstereyim. 2 zincir yaptım. Şu küçük parçayı içeri doğru alalım. Buraya ikisini bir alarak fıstık yapıp kapatalım. 4 zincir bu üzerine sabitleyelim. Tekrar 4 zincir üzerine sabitleyelim. Bu işlemi 3 sefer tekrarlıyorum. Sizler 2 seferde tekrarlayabilirsiniz. Böyle bir zincir yaptım. Hemen yan tarafa ikisini bir alarak böyle fıstık yapıyorum. Ve aynı işlemi yaparak sıra sonuna kadar tam tur etrafını dönüp ta bu noktaya kadar geliyorum. Evet, kenar oyası da bu şekilde yapılacak ve birleştirmesi de olacak. Evet, böyle tamamlayalım. Ben de tamamlayacağım. Hem ağız kısmını hem de buradaki birleştirmeyi tamamlayıp buraya bir bağcık kısmı yapalım. Evet, ben bu şekilde hem ağız kısmını hem de kenarlarını böyle tamamladım. Kenar oyası da çok güzel oldu, yakıştı. Bu şekilde. Ağız kısmını da 1, 2, 3, 4, 5 sıra ördüm. Sizler dilediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Şöyle göstermek istiyorum. Boşluk bile kalıyor. Gayet güzel oldu. Şimdi ise bağcık yapacağız buraya son olarak. Güzel bir bağcık yapalım. Hem kolay olsun hem de güzel olsun. Şöyle pudra pembesini alıyorum. 6 zincir ya da 5 yapalım. Ben 6 yaptım. Hemen ikinci zincire buraya batalım. Şöyle küçük bir halka oluşturalım. 3 zincir yapıp bu halkanın boşluğuna fıstık yapıp kapatalım. Arada da bir zincir olsun. Bunu 5'e tamamlayalım. Arada bir zincir olacak. 4 oldu. Sonuncuyu da yapayım.
Evet, 5 tane toplamda 3 zincir yapıp yine boşluğa orta noktayı ilmek kaydırmayla sabitleyip bir zincirle ipimizi burada keselim ve arkasını çevirip buradan gizleyelim ipimizi. Ve arkasını çevirmişken hemen ilk zincir boşluğuna diğer rengimizi turkuazı alalım ve buraya 3 zincir yapalım. Yine hemen bir ilk boşluğa fıstık yapalım. Kapatmayalım. Yandaki boşluğa yapalım ikinciyi. Kapatmayalım. Üçüncüyü buraya yapalım. Tekrar kapatmayalım. Son boşluğa yapalım dördüncüyü. Ve böyle tığımda 4 tane olmalı. Dördünü de dikkatli bir şekilde kapatalım. Evet, böyle oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5. 120 tane buraya zincir yapalım bağcık kısmı için 120 zincir. Evet, ben bu şekilde 120 tane zincir yaptım. 120 zincir kese liflerde tam denk geliyor. Böyle. Şimdi buradan tığımı çıkardım. Şöyle küçük bir çatal iğnem var. Bunu buraya takıyorum. Daha kolay geçirmek için. Hemen lifimi alıyorum. Zaten düz tarafı belirli. Buradan başlayacağım. Şuradan başlayayım en iyisi. Şuradan başlıyorum. Hemen bu noktadan alt üst yaparak başladığım yere doğru geliyorum. Evet, buraya geldim. Şimdi buradan çatal iğnemizi çıkartalım ve tığımızı takacağız ama ondan önce bir ipimizden biraz asılmamız gerekiyor. 5 tane fıstık yapacak kadar ayrı ayrı. Zaten kolay bir şekilde geliyor.
Şimdilik yeterli. Hemen buradan yine şöyle 5.'ye, şu noktaya, buraya batıyorum. Şöyle bir halka oluşturdum. 3 zincir yapalım yine. Bu halkanın boşluğuna tek tek fıstıklar toplayalım. Biraz önceki yapmış olduğumuz pudra rengindeki gibi kapatıyorum. Araya bir zincir tekrar yapıyorum. Evet, bu şekilde 5 taneyi toplayalım. Bir zincir olacak arada. Evet, turkuazlı yaptıktan sonra üzerinde pudra pembesiyle böyle 4 tane fıstığı toplayalım. 3 zincir yapıp buraya aşağıya ilmek kaydırıp bir zincirle burada ipimizi artık keselim. Evet, ipleri ben gizleyeceğim, temizleyeceğim yani. Şuradaki ipi de hemen nasıl çıktığını göstereyim. Şöyle asılınca yumaktaki ipten çıkıyor. Şimdi ben bağcık kısmındaki buraları temizleyeceğim. Evet, bu şekilde ipleri temizledim. Böyle güzel bir bağcık kısmı oldu ve şöyle de bağlıyorum. Evet, modelimizin sonuna geldik. Harika, çok güzel bir model oldu. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Çok kullanışlı oldu. Çeyizlerinize koyabilirsiniz, hediye edebilirsiniz. Gündelik kullanıma uygun bir model oldu. Ağız kısmı da gayet geniş oldu. Bu şekilde. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.